Üstadımız buyuruyor ki Cenab-ı Hakk'ın üç kanunu vardır kader noktasında. Ata, kaza ve kader. Ata kazayı, kaza da kaderi deler. Ata ikramdır, aftır, iltifattır. O kazayı ortadan kaldırır. Kaza da kaderin plan ve programlarını değiştirir. Buradaki değişen kader, İmam Mübin'deki ilmi kader değil, Kitab-ı Mübin'deki yazboz tahtası dediğimiz kudret defteridir. Kudret defteri zahire bakar, sebeplerle değişir, devamlı değildir. İmam Mübin hakikate bakar, sebeplerle ilintisi yoktur, sabit değişmez bir yazıdır. Şimdi bu evliya onu biliyor. Şimdi o adamın da boynunda bir ferman var. Yaptığı suçtan dolayı idam edilecek. O yazı onun neyidir? Kaderidir. O yazıyı uygulamak, yani altından sehpayı çekmek kazadır. Af atadır. Bak Fatih Sultan Mehmet'te de bu olmuş. Nahak yere Rum mimarın kolunu kestirmiş. Bakın şimdi. Oradan evliyadan bizzat Fatih'in kolunun kurtulacağını Allah'ın vermiş olduğu basiret ilmiyle bilir. Niye? Eğer levh-i mahfuzu okuyacak, İmam Mübin'i okuyacak bir yetenek varsa, makamı yüksekse değişmeyen yazıyı okur. Şimdi bunu biliyor diyelim. Ama söylemez, bekler. Fatih bu cezayı nahak yere verdiğinden dolayı Sultan Muhammed Fatihan Hızır Reis ne yaptı? Onun kolunun kesilmesine hükmetti. Onun verdiği hüküm onun kaderi oldu. Kolun kaderi. Onu kesmek kaza. Affetmek ata. Ama orada bir şey var. Hüküm verilmiş, artık tatbikat olacak. Sultan Muhammed Fatih'in kolu kesilecek. Şeriat haklıyla haksız arasında bir anlaşma var. Ona müsaade ediyor. Son sözü sorulur. Keselim mi? Af mı ediyorsun? Diyet mi istiyorsun? Af da edebilir hak sahibi. Diyet de isteyebilir. Onu ifade etti mi her şey durur. Şeriat ona bakar. Şahsi hukuktur. Amme hukuku değildir. Benim kolum kesilmiş diyor. Fatih'in kolu kesilip ben ne fayda göreceğim? Sultandır. Onun koluna ihtiyacı var. Ben diyet istiyorum. Hakkımdan bu şekilde vazgeçiyorum. Kolu kesilmesin. Hak sahibi diyet istedi mi? Bu ne oldu? Ata oldu. Ata kazayı, kazayı kaldırdı mı? Ha? Kaldırdı. Hüküm icra edilmedi. O da verilen hükmü değiştirdi mi? Kolu kesilecek hükmünü değiştirdi. Zaten Fatih'in kolu ne olacaktı? He? Kesilmeyecekti. Bak dikkat et şimdi. O, o alim ve o basiret sahibi evliyanın bildiği, eğer levh-i mahfuzdaki yazıysa zaten o değişmeyecek. Kolu kurtulacaktı. Ama herkesin maneviyatı, Herkesin ruhunun derinliği ve yüksekliği İmam Mübin'e kadar çıkamayacağından dolayı bazıları kitab mübine çıkıyor, oradaki muvakkat yazıyı görüyor, onu haber ve müjde olarak veriyor. Onun da şartı tahakkuk etmeyince olmuyor. Olmayınca da yanılmış oluyor adam. Böyle bir incelik var.